Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bizim dışarıya bir dimdimi tabaklarından onda
Ne?
Evet arkadaşlar,
Gel göstereceğiz.
göstereceğiz.
Toybox'tan sürpriz yumurtalardan çıkan oyuncakların bazılarını biriktirdik.
Araba.
Onları göstereceğiz.
Şey, e, mesela bu araba, bu araba çok güzel.
Evet, araba.
Araba, araba.
Bu Toy Box'tan çıkmıştı.
Evet, bu da yine.
Araba.
Bu
Ya yumurtalardan çıktı ya sakızlardan.
Araba.
Arkadaşlar bir de böyle bir bayı var bebek.
Baba, baba, ya ya.
Hepsini dök kızım. Öyle gösterelim istersen. Daha sonra. Evet, bir sürü.
Arkadaşlar bunu görmek istiyorsanız adını videomu çalışmış.
Şöyle yaptırın annem, açtır.
Sonra sonra da bunu da şey yaptı dizi düşmüştü.
O ne kızım? Evet, otopark.
yapacağım. Ee, bu kız bunlar e, Toy Box'tan çıkmadı değil mi? Bu ne?
Evet, şey park oyuncağı almış, onun şey karışmış
Ay almıştı.
Budu.
anneciğim. Onunla video çekecektik, unuttuk. Onunla da video çekelim bir tane.
Didi, araba, da, araba.
Bakın şunlar da çok şirin.
Bu ne?
Dur bir yanda bunu göstereceğim.
Bye bye. Bye bye.
Bu e, hem bu tacı yüzü koyabiliyor. Çok güzel.
O çok şirinmiş bu da.
Ondan sonra böyle motor var.
Evet.
Bu da bir bayı.
Arkadaşlar bir de böyle bir var.
Evet, köpek balığı.
Bunu böyle
Bu da yeşil
Evet, bu da
tutuyorsunuz ya da yiyor.
kaya.
Bayı
Mısır şeklinde.
evet, mısır şeklinde kalemde.
tutmadı değil.
Bunlar çıkıyor. Arkadaşlar şu Bilge'min elindeki çok güzel.
Bakın.
Olta, mik mıknatıslı ve balık yakalama oyunu oynayabiliyorsun.
Arkadaşlar bunu duyuyorsunuz. Bunu ayıyorsunuz ve odasında hop diye yapıyor böyle.
Evet.
Evet.
Şunlar da şöyle çeviriliyor.
Bu fil. Bu çok tatlı ya.
Değil mi?
Birkaç tane daha vardı da kaybolmuş. Ondan sonra bu. Aşkım gel yanıma gel. Yes oynama der. Bundan iki adet böyle.
Evet.
İkisi de aynı hayvan değil mi?
Evet, ikisi de aynı. Renk farklı. Bir kız bir erkek sanırım.
Bu da...
Sihir yapma şeyi.
Ay ben bunun şeyini hiçbir türlü anlamadım.
Ben anladım.
Bu.
Şunları da göster annem.
Gel beyazdı.
Evet, o da çok iyi.
Ondan sonra bu bileklik. Bundan sayıda çıkmıştı.
Arkadaşlar bakın burada dört tane
Kırmızı sayı.
Evet.
değil. Bakın. Böyle bir do
Toy box.
Olmuyor.
böyle doyuyorum.
Bileklikler.
Öbür tarafa dedim de
Şu da.
Bundan çok tatlı bu.
üç tane oldu.
Usayı.
Olmuyor.
Ondan sonra bu, bu böyle giden yerden.
Evet, bu da çok şirinmiş.
Bundan böyle bir tane daha var. Ondan sonra bu, bu çok tatlı ya.
Tam gözükmüyor ya.
Nane. Nane.
Renginden dolayı.
Nane.
Ondan sonra küçük bir tencere. Bu da yine Toy Box'tan çıkmıştı ve böyle küçük bir kaset.
Bir bayık göndersin bir tane daha.
Ondan sonra
Bu da yine bir araba. Şu neymiş kızım?
Ne ne yapıyor?
Şu neymiş?
bu mu? Bunun parçası nerede?
Sanırım bazen parçalar da şey.
Bu fotoğraf makinesi mi?
Aa bayıldım.
Ve böyle çok aşkım.
Eyvah, kaza. <laughs>
<laughs>
Evet, Yağız düştü.
İyi misin aşkım? Tamam.
Ben bazı yere diyorum. Ama don değil.
Ee,
Anahtarım
Evet.
heh, bunu
baltasını aldı.
Yağız'ın arabaları, fil
gösteriyordum.
Ayam
var.
Bu çok güzel.
anne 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 anne.
Evet.
Ben de gösteriyordum ya.
Anne babu babu bu.
Ha, ben bunu gösteriyordum.
Evet.
Yes, burada oyun oynuyor.
Stres şarkı.
Anne bu da ne ya?
Çok tatlı.
Destan dedi yadına, İdina iyileştirir.
Bir tane de dinozor.
Aa, şurada böyle sihirlik. Bunun kapağı bir şey var sanırım.
Anne bak mamu.
Evet şey.
Anne bak mamu.
Mamun.
Evet, bak maymun arkadaşlar.
Mamu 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 mamu
Mamun nerede?
Evet maymun.
mamu.
Bakın Yas'ın yasını yazacağım şimdi. Sıfır yüz.
Evet. sıfır üç yaşında. <laughs>
Hadi hadi bu.
Evet, bu figür ya, bu şeyin figürüydü.
Bu ne iyi var?
Ay, şu da çok şirin.
Araba yok.
Şu Türkiye.
Araba.
Bu da yine çok tatlı.
Evet.
Bunun parçası yok. Bunun yanında bir şey oyması gerekiyordu.
Yok annem, o öyleydi.
Öyle miydi?
Evet. Şunlar.
Fotoğraf makinesi vardı.
Şu da çok güzel.
Fotoğraf makinesi parçalamışlar.
Bundan bir tane daha vardı sanki. Ondan birkaç tane vardı.
Bu şey değil mi?
Evet, düdük onu üfürüyorsun. Yere bırakıyorsun, dönüyor.
Ama da dedeyim ben.
Ay ki.
Evet arkadaşlar, böyle.
Yapıyor.
Bu da yine sihir yapıyor. Ne şey atıyordun ya?
Ha, kırmızı topu vardı.
Yuvarlak bir şey vardı.
Arkadaşlar size bir daha dörtteydim arkadaşlar.
Atıyordun.
Bunun devamı yok diye böyle dörtteydim.
Evet, öyle merdivenden şey yapıyor kendi kendine.
Bakın merdivene gidiyordunuz, konduruyordunuz, bir daha da gidiyor.
Arkadaşlar işte böyle.
Evet, böyle arkadaşlar.
Sadece bunlar e,
Ya şey, ıı,
baş, birkaç tane daha vardı. Yarısı kıydı hep. Yarısı oyuncu hiçbir şey dayanmıyor.
Hadi araba, araba.
tabii bunlar, bunlar kalanlar arkadaşlar. Bizim Yağız'ımız olduğu için her şeyi parçalıyor.
Araba, araba.
Arkadaşlar videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın.
Aa, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Attı değil.
O neydi kızım? O da bir kızdı, evet.
Aha, ve Yağız bacaklarını kıymış.
Böyle uçaktı.
Hoşça kalın.